Verdiydim. Şu iki çıta getirsene.
Hı? Hangi iki?
Deminki yaptığımız çıtalardan iki tane getirsene.
Dur bakalım da getireyim. Bal getiriyor ya.
He. Maşallah, görüyor musun bir yavruyu? Şöyle güneşe doğru tut da rahat et. Tabii ana çıkmış mı? Ama ana çıkmış olması lazım.
Bu kabarmıştı zaten.
Verdiğimiz şeylerde evet. Ana çıkmış olması lazım.
Gözükmüyor ama.
Arada sakin yani.
Hı hı.
Güzel kabartmış ama var.
İşte bal çakıyor yukarıya. Arının cinsi güzel arkadaşlar. İtalyan Anadolu kırması bir arı. Yavrular da öyle. Anadolu'nun bal getirmesi, Anadolu arısının. İtalyan'ın da petek örmesini almış arı cinsi. Arılar bu sene güzel ve çoğaltmaya çalışıyoruz.
Sen bir o peteklerden iki tane al da gel, ben bir daha baka durayım.
Tamam, ben şöyle bir çekeyim, gideceğim.
Şuraya yan tarafa dolduralım, boşluk kalmasın.
Gitmiş mi çiftleşmeye? Evet, çiftleşmeye gitmiş.
Bilmiyorum ki.
Evet, petek koyacağız bunu. Evet, nerede arımız?
Bak.
Bakayım. Ha, siyahmış bu sefer çıkan.
Ha.
Evet.
Tay gibi maşallah.
Kaç günde çıkıyor abi bunlar?
13 günde çıkar.
13 günde çıkıyor. 12-13 günde.
Bunu böyle koyalım.
Evet.
Bir tane getirdim.
1-2-3 günlük yavrulardan böyle yeni yumurtlamış peteklerden alıyoruz arkadaşlar. Seleksiyon. Daha sonra arıya veriyoruz. O
Şimdi öbürüne bakıyoruz.
2-3 günlükten yapsa 7 gün sonra çıkıyor. 7-8 gün sonra çıkmış oluyor.
Bu ne yapmış?
Kontrol ediyoruz. Bunda da şimdi yapıştırdığımız meme çıkmış.
Çıkmış. Niye buraya yapıştırmışız ki onu? Allah Allah.
Seleksiyon bulamadık mı ki?
Ah. Çok değişik bir petek ya.
O petek yapıştı ona. Diğer petek üst üste geldi, yapıştı ona.
He. Neyse.
Çok hareketli mi lan?
Bakalım. Ama sakin abi. İşte abi.
Nerede?
Bak.
Oo maşallah maşallah.
Tayı görüyor musun bir?
Siyah siyah gördünüz mü arkadaşlar?
<laughs> Ben göstereyim.
Tay gibi maşallah.
Oo, siyah tay gibi maşallah.
Yavru da güzel.
Yavru da var inşallah.
Çıktı mıydı?
Orada da yalnız meme yapıyorlar.
Ha.
He, var var, içi dolu.
He?
Gördünüz mü arkadaşlar? Tam vaktinde müdahil.
Bu önceden olmuş olabilir.
Önceden mi kalan?
Hı. Şimdi onu yerler ya, sütünü içerler şimdi.
He. Sütün mütün içerler, evet.
Süt müt bırakmazlar.
Bırakmazlar. Zaten o büyümüş bayağı. Bunu yesinler. İki tane bunda. 2, 4, 6, 7.
Gördün.
7 tane burada.
Şeyleri, kekleri var abi.
Var mı?
Mi? Yok.
Verek verek.
Kek verelim abi.
Orada bir küçük kovanımız var arkadaşlar. Bir tane. Şurada bir tabut kovan var. Onda bir tane. 2. Şurada dipte bir tane normal kovan var. 3, 4, 5.
Keki versene.
Evet.
Ha tamam, sen şey demiri versene abi. Öbür demiri de ver abi. Abi ne güzel.
Kabartmışlar bunu.
Ne güzel kabartmışlar lan.
Ne maşallah.
Bunu kabartmamışlar da. Bal gelmiş abi.
Bal gelmiş abi. Daha nereye <laughs> kabartacak?
Bunu ters mi koysak ki?
Olur.
Biraz da o tarafını yapsın değil mi abi?
Fark etmez. Devam etsin nasıl istiyorsa.
Üstte bal var. Abi yumurta atmış.
Nerede?
İnan ki yumurta atmış.
Abi tam
Abi gölge yapma. İçine iyice zoom yap abi. Zoom yap. Şöyle yapayım. Gör abi içine. Maşallah. Ana arın da burada abi.
boşluk değil mi onlar ya?
Ana arın da burada abi.
Daha küçücük mü?
Ne küçük abi, arkaya baksana kocaman.
Vay. Tamam.
Abi yumurta var ya.
Ben de bakayım biraz daha.
Bak abi.
Abi onlar beyazlıklar ne öyle?
Beyazlık günlük abi işte.
Çok küçük daha. Orada da var.
Ha burada da var bak.
Orada da var.
Daha ne istiyorsun ki?
Öyle diyorsun.
Boyayayım mı?
Dur bir daha bakayım abi ona.
Yoksa bir dahakına mı?
Tamam şey yapamadım.
Bir dahakına mı?
Gözüm şey yapıyor ya. Bir dahakine boyayalım dur.
Bak işte.
Evet. Anladım. Bir dahakine boyayalım.
Tamam abi.
Güzel maşallah.